Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'in ürünlerini aldırdım teyzeme. Sizlerle birlikte bakalım. Hamburger ekmeği, kebap, annem, teyzem, benim en sevdiğim çikolatalar ve kardeşimin en sevdiği meyve suyu türü. Arkadaşlar, siz bunların karış... Siz e, hamburger ekmeğinin içine kebap koymayı seviyor musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Hadi arkadaşlar deneyelim, yapalım bunları. Deneyelim, tadına bakalım. Arkadaşlar ben kebabımı kızar kebapımızı kızartmaya başladım. Arkadaşlar sandalye kullanıyorum <laughs> çünkü boyum uzun ama neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Böyle daha kolay geliyor.
Çevir istersen Hiranur.
Ölmeyeyim.
Sence BİM'in ürünleri nasıl?
Güzel.
Daha önceden denemiş miydin?
Evet. Denemiştim. Güzel oluyor.
Bu ikinci denemem, değil mi?
Evet.
Bir dahaki bölümümüzde A yüz bir ürünlerini deneriz.
Evet. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Like ve beğenmiş, like atıp beğenmişsiniz. O yüzden sizlere çok teşekkür ediyorum. Canınız istiyor olabilir ama sizin için deniyorum bunu. Arkadaşlar tadı çok güzeldi kebaplı sandviçimin. Sizin de canınız ister diye çekmek istemedim. Görüşürüz arkadaşlar. Unutmadan bir şey daha söyleyeyim. Gereksiz yere dışarı çıkmayın. Güvenliğinizi koruyun. Eğer çıkarsanız da maske ve eldiveni unutmayın. Görüşürüz.